Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft şehri tanıtacağım. Yapmam birkaç gün sürdü ama yine de yaptım. Oldu. Şimdi size buradan tanıtayım. Burada su parkımız var. İşte burası hızlı tren. Buna biniyoruz. Böyle gidiyor. Burada da su kaydırağı var. Böyle bir şey yaptım. Şimdilik kullanmayacağım. Şöyle gidiyor işte. Şimdi burada da benim evim var. Buraya gelirseniz siz de kendi evinizi yapabilirsiniz. Alan var tabi. Burada işte bilgisayar yaptım. Burada işte şey var, kitap var. Burada da köpeğim var. Burada gereksiz eşyalar koyuyorum. Ve asıl şey silah modu indirdim. Bakın. Bu zombi moduyla birlikte silah modu indirdim. Şöyle bir şey. Şimdi buraya Radium Zombie diye bir şey. Bunu böyle öldüreceğiz. Bakın gördüğünüz gibi kafası parçalandı, öldü. Neyse bunları koyalım. Bir dakika. Böyle bir mod indirdim. Dışarıda gördüğünüz zaten bir de bu araba modu indirmiştim. Koy ya. Koy. Heh. Bir de burada Bugatti arabalarımız var. Hepsi aynısı. Farklı renk. Şöyle. Burası şehir dışı yeri. Buraya yol devam ettiriyorum. Şöyle gidiyoruz işte böyle. Bu da böyle yani. Hepsi aynı zaten. Şimdi burada bir tane hasta, burası şey yeri, çıkış giriş diye bir şey yaptım. İtfaiye. İşte böyle, burası da hastane. Hastane işte, burada birileri yatıyor. Burada da arkadaş var bizim. Burada da otel var. Şöyle buraya eğer evi yapamayacaksınız, yer yoksa şey yaptım. Otel bir geceliği 10 altın. Her istediğiniz kadar kalın 10 altın. Size takipçilerime özel aslında bu yaptığım şey. Bana abone olanlara özel yaptığım şey bu. Başkaları isterseniz başkaları 10 gün kalacaksa 100 altın verecek. Ama siz değerli takipçilerim, yani değerli aboneliklerim, şey yaptım. Değerli abonelerim, şey yaptım size.
İşte bunu yaptım. Beleş girebilirsiniz. Hiç altın vermenize de gerek yok. Kılıçlar 30 elmas. Buraya da pazar gibi bir şey yaptım. 30 elmasa kılıç alabiliyorsunuz böyle. Buraya da çiçekçi koydum. Çiçekçi böyle. 10 altın veriyoruz. Burada da kazmalar var. 20 elmas. 20 elmas. Şimdi şurada da herkese açık tuvalet var. Parasız tabii ki yine. Böyle tuvalet yaptım. Klozet. Şimdi mezarlık yapmıştım bir de ben buraya. Mesela Şehit Mehmet Ali diye. Bir de ben niye her yeri kırıyorum? Durdu arkadaşlar, yanlışlıkla özür dilerim. Şimdi işte. Bu arada bu sınır, bu demir bloklar ne diyeceksiniz diye. Kayıt durdu bu arada arkadaşlar, özür dilerim, yanlışlıkla bastım. Kayıt durdu. Bir de elimize bu olmasın ya. Şöyle altın kılıç alalım. Gözüm kırmıyor. Buraya da şehit yaptım. Lan yanlış yazmışım. Ha. 1996 doğum, 2006 ölüm. Buraya da işte bok adam <laughs> yazdım. Saçmasına abartılı. 2031'de doğdu, 2016'da öldü diye. İşte ironi yaptım işte, linçlemeyin lütfen bir de. Şuraya da polis karakolu yaptım. Polis karakolu. Bu suçlu. Çünkü zombi öldürdü. Ya bu kadardı. Bir de evimin alt tarafını göstereyim. Buraya bir tane televizyon yaptım. Bence güzel olmuş. Şimdi geceleri aydınlı olsun diye şuraya ormanlık gibi bir şey yapacaktım, olmadı. Burası meydan gibi bir şey. Buraya yol devam ettiriyorum. Hatta devam et. Dur, hatta devam ettireyim şimdi. Mikrofonu kapatmışım yanlışlıkla ya. Niye her zaman mikrofonu kapatıyorum ben? Özür dilerim mikrofonu kapattığım için. Şöyle ilerlet, ilerlet, ilerlet. Hop, hop. Hop, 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 hop. Bu haritaya gelmek istiyorsanız şunu yapın. İstiyorsanız tabii ki de. Bu arada şunları aldırmayın. Creeper falan patladı şurada. Şuralarda falan. Onları <laughs> aldırmayın. Şurada bir de aha burayı göstermeyi unuttum. Burası da bizim madenimiz. Dikkat, ekipmanlar sandıkta maden. Buraya da böyle koydum işte. Böyle kırıyorsunuz işte. Bu kadar yani. Daha da büyüteceğim zaten.
Şuraya kadar yaptım. Buradan döndüm. Dönecek böyle. Araba yolu yapamadım. O yüzden böyle yaptım. Ah ama ya. Şöyle. Heh. Evet, hazır. Şöyle de dönüş yaptım şöyle. Bu harita modlarını falan size vereceğim tabii ki. Ama bu modları falan size vereceğim tabii ki. Sunucuma gelen oynayabilir. IP adresi vereceğim size, sunucu adresimi. Size bu silahları falan, bu araba modlarını falan kullanmak istiyorsanız sunucuma gelebilirsiniz. Bir dakika. Size bunlara gelebilirsiniz yani. Bunları kullanmak istiyorsanız sunucuma gelin. Size IP adresi oluşturacağım. O IP adresiyle benim sunucuma gelebilirsiniz. IP adresi oluşturacağım. Neyse. Bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Sizleri seviyorum. Bay bay.